Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Granny videosu çekeceğiz. Ama ikisini çekeceğiz. Uy. Evet, bugün Granny iki çekeceğiz arkadaşlar. Bugün bir tane daha moruk geliyor aramıza, bak çok iyi. Yani şimdi biz bugün Grandpa ile oynayacağız. Sıra onda. Tabii ki de şey. Abone olun. Sıra sıra hepsine geleceğiz, harita falan. İkisini oynamayacağım çünkü yani kim uğraşacak şimdi yani, şimdi abone olun, like atın. Ben her zaman bir saat bile olsa çekerim. <clears throat> Artık öyle çok Brawl Stars videosu atmayacağım. Atacağım ya da. Ah. Ellerimiz çiçek olsa. Ben bir tek Granny'yi mi seçtim yanlışlıkla? Granny'yi mi seçtim? Granny'yi seçtiysek maalesef onunla oynayacağız. Bunda bir şey yok. Tekneye de kaçacağız. Tam Granny'yi seçmemişiz. Bak bu bize lazım olacak. Nasıl? Erkek adamı silah olur. Nerede lan silah? iki, üç, E. Bakın şimdi. Dede. Kör. Arkadaşlar Grandpa kör olduğu için de sağır olduğu için bizi duy- duymaz. Eski toprak falan der. Ama değildir. Aa, yanlışlıkla çık. Bot key çık. Çıkmadan. Benim şansıma tabi. Buradan silah çıkacak. Buradan silah çıkacak. Biliyordum. Yıllardır Granny oynadığım için. Şimdi dedemin bozosunu kıracağız. Evet, sesi duydum. Gel dedem gel, bak burada sürpriz var dede. Dede. Tamam. Ceset. Senin oğlum ceset. Oğlum sen git kahvede okey oynasana ya. Seni hatta döverler oğlum şey yanlış oynuyorsun diye. Seni var ya kahvede bol bol döverler. Evet hadi. İki dakikada bu hale geldik.
Bottan kaçacağız. Tekrardan söyleyeyim. Buradan bir şey çıkıyor mu? Bazen çıkıyordu, çıkmıyor. Küçükken pratik modda oynardık neyse. Ben Granny'yi bir günde on kez, on beş kez bitirebilirim. Valla. Hatta rekorum bile var. Bir saatte iki, iki kere, üç kere Granny bitirmiştim.
Oğlum.
Ne, ne oluyor lan?
Oğlum. Kurtlar Vadisi'ni aç.
Hayır.
Aç.
Hayır.
Terbiyesiz herif.
Hayır.
Terbiyesiz ahlaksız herif. Şeyi aç.
Hayır. Baba beni sal.
Ben senin baban mıyım? Dedenim dedenim.
Dede. Seni ben bayıltmamış mıydım ya? Neyse. Dede bak sakın gender açma. Tamam mı? İşim var.
Oğlum.
Granny iki çekiyoruz.
<laughs>
Tamam mı? Granny iki çekiyorum. Dede gülme lütfen. Dede yapma. Dede yapma lütfen dede. Dede Allah için yapma.
Oğlum.
Efendim. Dede.
Telefonun mu çalıyor senin?
Hayır. Ay.
Senin YouTube kanalının adı neydi?
Game Start. Evet, Game Start baba.
Eee sonra? yirmi üç müydü?
Evet son. yirmi üç. Baba neden?
Tamam abone olsunlar.
Tamam. Arkadaşlar dedemin dediğini yapın. Yoksa dedem var ya tofaşıyla gelir. üç saat var ya mahallenizde tur atar.
Oğlum telefonum çalıyor.
Ne? Tamam dede aç lütfen dede. Lütfen. Ya dede lütfen açmamazlık yapma.
Ne oluyor? Ne oluyor lan? Niye telefonu arıyoruz? Ee, tamam tamam tamam. Lan kumar mı oynuyorlar?
Hayır.
Kumardan arıyorlar. Eşyol eşek. Al benim dertli başım. Bugün derdim gelecek.
Dede atma.
Terbiyesiz.
Aa, lan. Dede bir tane dede beni kovalıyor.
O dedeye söyle ne zaman konuşmuş. Ben ondan sevineyim. Okey okey. Ha, Kurtlar Vadisi oldu.
Lan ne oluyor?
Oh.
Lan lan. Ha ben iki, iki yaşlıya bakıyorum. Allah yardım yardım etsin.
Abi Gördüm
Oo. Tamamdır arkadaşlar, biz bunu alalım bu moru. Tamam.
Sen kime moruk dedin lan?
Abi ben sana demedim dede. Bir tane mal var, gerizekalı var, ona derim dede.
Sen ona ne dedin, niye diyorsun?
Ee, şey diyorum, çok akıllı diyorum, öyle bir akıllıymış ki o.
Bana ne diyorsun?
Sana diyorum.
Ne? Ne diyorsun lan, düzgün konuş.
Demiyorum. Aa.
E altmış yaşındayım ben. Aa! Hiç kimse kellemiyor lan.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Arkadaşlar ortalık çok karışık.
Lan kim bu eşek tarzı diyor?
Evet, dedem Eşref'i çok sever. Bağımlısıdır.
Bak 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 iki yüz doksan milyon, üç yüz milyon.
Biz de oyunu bitiriyoruz.
yüz milyon dolar.
Mavi anahtar kalmıştı değil mi arkadaşlar?
bir milyon.
Ne oluyor? Müzayedeye katılıyorlar Potelemler.
Ne oğlum? Kumar oynuyorlar.
De ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Bence bu dede Eşref büyük ya.
Ne Eşref lan? Nerede lan benim aydanım?
Lan tamam dede, ağrı kesiciyi bırak lütfen dede.
Bak seni fena yaparım sen.
Evet, her gün böyle geçiniyoruz işte arkadaşlar. Tamamdır. İnelim. Hadi. Arkadaşlar az kaldı bitmesine. Sefkey. Dedem de kahveye gitti, okey. Gitmemiş. Dedem top işiyle geziniyor. Evet, dedem normal top işiyle geziniyor. sekiz dakika olmuş. Videonun bitmesi on dakika. Ya tarih olacak da ta tarihi yazacak.
Evet. Dedik doldurdu. Dede çok bak. Aha, hiç görmemiş gibi. Aha. Aha. Hiç görmemiş gibi. Aha. Bak. Evet, Doblucu enişte geziyor. Evet, oyun bitti. Türk olanlar videoyu beğensin. Ama ben Suriye diyenler videodan çık. Var. Reklam değildir. Evet, burayı da alalım.
Oğlum ben söyle söyle.
Aha, tamam dede. Ah ne Ah ne bas. Açalım. Tamamdır. Oyunu bitirdik. Peki yani Granny çocuk oyuncağı yani. Biz çocukluğumuzu orada geçirmişiz. Evet. Ne oldu? Aa, benzin, benzini unuttuk.
Allah Allah.
Tabii bunlar benzinle boşalttığı için benzin şimdi nerede olabilir? Burada olabilir. Evet, az kaldı. Bitiyor, bitiyor, bitiyor. Şampiyonlar koşuyor. Şampiyonlar koşuyor. Evet, Grandpa bizi teklemeden kaçtık. Kapıyı da kapatalım. Burada doğuyor muydu? Burada doğmuyordu. Tamamdır. Doldur. İç yavrum. Bak şunu şöyle alalım. Ne oluyor? Dede kapı lütfen. Dede lütfen. Dede dede. Neyse, siz de videoyu beğenin arkadaşlar. Ben buradan benzin doldurana kadar doldurduk. En son model. Görüşürüz moruk. Evet. Dedem şimdi doğru anda açtı. T-Hand. T-Hand. İşte arkadaşlar oyunumuz bitti.
Can bitti mi?
Ee, reklam değildir. Reklam değildir arkadaşlar.
Can bitti mi evladım?
Ben bu reklamdan çıkana kadar ya Arkadaşlar özür dilerim. Evet, oyunu bitirdik. Daha fazlasının gelmesini istiyorsanız lütfen deli oldu kapatır mısın? Daha fazlasının gelmesini istiyorsanız bu kanala abone olun, like atın. Daha iyisi gelecek. Lütfen <laughs> kapatın şunu.